Aldım.
Merhaba arkadaşlarım, sevgili takipçilerim, sevgili toprak severler, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyiyim arkadaşlar. Bugünkü konum arkadaşlar,
Sen elinde bir şey yazıyor değil mi?
ayakkabılar arkadaşlar. Bugünkü konum naylon ayakkabılar arkadaşlar. Biliyorsunuz ben hep e, videolara böyle naylon ayakkabılarla çıkıyorum.
Anne.
Ondan sonra
Elini göster. Elinde ne yazıyor?
ondan sonra arkadaşlar burada çeşit çeşit gıcır gıcır yepyeni ayakkabılarım var arkadaşlar. Bu ayakkabıları da Kazancı'da bizim her zaman alışveriş yaptığımız bir kadın var.
Elleme.
Oradan aldım arkadaşlar. Peker Market. Ondan sonra rica ettim kadından.
Keferden geçiyor.
Dedim böyle böyle dedim, ben bir çekim yapacağım dedim. Bana şey dedim, iki üç tane ayakkabı ver dedim. Ondan sonra o da sağ olsun verdi. Dedim hiç giymeyeceğim. <laughs> Geri getireceğim. Çekimi yapıp geri getireceğim dedi. Ondan sonra sağ olsun verdi o da emanet. Arkadaşlar biz eskiden çocukken böyle yeni ayakkabıyı nerede bulacağız arkadaşlar? Hele böyle işte ne bileyim spor olsun, şimdiki gibi çeşit çeşit ayakkabılar.
Hmm, sarılara bak.
Nerede bulacağız arkadaşlar?
Altına güzelmiş.
Naylon ayakkabı giyerdik.
Ama bu güzel.
Ayakkabımız eskidiği zaman da böyle buralardan yırtılırdı.
Ama diğer olmaya başlamış bak.
Böyle arkadan, şu yanlardan yırtılırdı arkadaşlar. Yırtılınca ne yapardık? Başka bir eski ayakkabıdan şöyle keserdik arkadaşlar. Şöyle parça keserdik şöyle o yırtığa göre. Ondan sonra şöyle ateşte
Elimi yapma.
maşamızı kızdırırdık.
Oğlum elleme. Elleme, elleme.
Şöyle
Sen annen karışma. Annen karışma sen. Otur.
şöyle yamardık arkadaşlar.
Çiçeği elinde otur. Çiçekler elime.
Ondan sonra şöyle şu parçaları ben keseyim, ayarlayayım.
Burası böyle yap.
Giyilmeyecek durumda olan eski ayakkabıyı tamir ederdik şöyle arkadaşlarım.
Sen doydun ya değil mi?
Yamalı ayakkabı giyerdik biz. Böyle yeni naylon ayakkabılarımızı da bir düğünde, bayramda giyerdik. Bizim yeni ayakkabımız, düğünlüğümüz, bayramlığımız böyle yeni ayakkabılar olurdu arkadaşlar. Böyle spormuş, şuymuş, buymuş, şimdiki gibi değişik değişik ayakkabılar yoktu tabii. Bizim yeni ayakkabımız buydu, bizim sevincimiz. Böyle yeni ayakkabı dedik miydi biz bunları anlardık.
Sen
Yeni ayakkabı, gıcır ayakkabı, düğünlüğümüz, bayramlığımız bunlar olurdu arkadaşlarım.
gidip donacak getireceğim.
Ondan sonra bu video benim ne zamandır aklımdaydı arkadaşlar.
Sakın buradan gitme. Bir sinirden Anne. Bir de oyuncak getireceğim.
Şimdi bunu çekmeye niye karar verdim? Benim bir tane e, takip ettiğim arkadaşım var. O da beni takip ediyor tabii. E, Öznur'un Marifetli Elleri. Geçen ben Sera'da marul ekerken beni izlemiş. E, babamdan istedim <laughs> diye öyle yazmış. Ağladım senin mavi ayakkabılarını görünce ayağında diye. Dedim ben bu işi hızlandırayım dedim. E, hava da iyiydi bugün.
Hı.
O yüzden bugün hava da iyiyken şuraya bir ateş yaktım arkadaşlar.
Ha, birazcık birazcık insek gibi ya.
Ayakkabıları da istedim oradaki kadından, kazancıdan. Dedim bu işi hızlandıralım.
Birazcık insek gibi.
Bir tane de benim yazın giydiğim ayakkabı vardı. Bu benim kendi ayakkabım. Böyle yırtılmıştı her tarafı. <laughs> Ondan sonra onu yamayacağım bugün arkadaşlar. Ondan sonra bu da gene giydiğim başka ayakkabı. Bu yırtılınca bunu almıştım. Bunu devam ediyorum şimdi. Sera da bunları görmüş. Benim arkadaşım. O mavi ayakkabıları görünce ağladım diye yazmış. Ondan sonra şimdi kameramızı biraz yaklaştıralım arkadaşlar.
Tekrar havada kaldığı için gitmiyor.
Açtım ki.
Ayakkabılarım biri yani yaptı.
Evet. kırk üç kırk dört.
Anneanne, anneanne ben kaza yaptım.
Ha, ha. Allah Allah.
Evet arkadaşlarım. Şöyle parçalarımızı ayırdık ayakkabımızın yırtığına göre. Şöyle.
Uy. Gördüğün gibi anneanne kaza geçirdi.
Şöyle arkadaşlar.
Kaldı.
İyi.
Kızgın maşamızı şöyle. Yamanın altına şöyle. Yapıştı kaldı, çıkmıyor.
Güzel bak.
He.
Bak şey. Canı sıkılmasın düzenli şey. Ateşle geçti.
Şöyle arkadaşlarım.
Hadi.
Vallahi yamalı ayakkabı da giydik.
Hadi hadi.
Yeni ayakkabı da giydik.
Anneanne. Anneanne.
Hı hı.
Motoru düzelttim.
İyi.
Onu da...
Yavaş.
Bu şekilde.
Ay,
Düşersin düşersin.
Kimler giydi bakalım böyle yamalı ayakkabı? Eskiden beyaz delikli ayakkabılar da olurdu.
Böyle burası oldu arkadaşlar. Böyle.
Oğlum.
Burada takla attı.
Allah'ım hayırlısı.
Fazla istedim. Burada gider kupa. Bunu kayır kupa. Gider gider. Gider gider. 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 Aa,
Evet arkadaşlarım. Şöyle sıcak maşayla
Elleme, elleme, tohumları.
şu şekilde yapıştırıyoruz arkadaşlar.
Buna dikkat edeceğiz. Bunu suyacağız, suyacağız.
Çocuk varsa. Çocuk varsa, çocuk tohumlası. Bir
Yeter çok oldu bak.
Ha, bize ver bakalım.
Evet arkadaşlar, bunu böyle tamir etmiş olduk böyle.
Hadi be.
Bir süre daha böyle idare ederdik arkadaşlarım. Bir de şunu yamayalım. Şöyle koyuyoruz arkadaşlar yırtığın üstüne kestiğimiz parçayı. Şöyle kızgın maşayla. Maşam soğudu tabi.
Açma, açma. Açma ne ne boşuna.
Ama e, ben ne bileyim ayakkabımız yırtık olurdu, yamalı olurdu.
Ben kapını alır.
Ama gene de mutlu çocuklardık, saf çocuklardık. Temiz çocuklardık yani ne bileyim. Şimdiki çocuklar bir değişik, hiçbir şekilde mutlu olmuyor. Bir dünya oyuncakları oluyor, yetinmiyor. Ondan sonra ne bileyim oldukça oluyor, istedikçe istiyor. Yeni yeni ayakkabılar, çeşit çeşit ayakkabılar, montlar.
Oldukça istiyorlar işte. Neymiş arkadaşımda şu var, arkadaşımda bu var. Hep bir tüketim toplumu oldu. İhtiyacım var mı diye bakmıyoruz. İşte moda diye bakıyoruz. Bu şekilde bunu da tutturdum böyle arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi şu arka taraf kaldı. Bir de burayı yamayayım.
Bunda gelmez ki. Bunda hiç gelmiyor.
Ben naylon ayakkabı da giyerim, spor da giyerim, topuklu da giyerim. Ne bulursam yerine göre giyeriz arkadaşlar. Ama köy yerinde en iyi bu naylon ayakkabılar gidiyor. Sudan, çamurdan etkilenmiyor. Spor ayakkabı giyiyorum. İki günde haşadırı çıkarıyorum ben onların. O yüzden spordan vazgeçtim artık.
Ben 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 ben
Yıkasan iki günde hemen bozuluyor.
ben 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 ben
Benim arabamda ne? Ay Allah. Nere var bu getirmişler konuştular. Yememişler.
Baksana onlara.
Sen de nere? Hı?
Böyle işte arkadaşlarım.
Onlara bak. Bak kafana baksana.
Ha,
Böyle. Büyüklerimiz daha güzel yamardı bunu. Benimki biraz çirkin oldu ama <laughs> ondan sonra ben pek beceremedim. Şöyle yapıştırıyordu onlar bunu. Tabii benim maşam da pek iyi değil.
Kafanın üstüne baksana. Ama da kapandı. Kapının üstüne bak.
Ya, etme lan.
Aramıyorum. Ya da buradan da aramıyorum. Aa, bir tane var orada. Ana, bu ne?
Evet arkadaşlarım. Ayakkabılarımızı yamadık. Vallahi ben utanmıyorum böyle yamalı ayakkabıymış, yırtık şeymiş giymekten. Utanılacak daha büyük şeyler var. Biz ne bileyim köylü insanıyız. Ondan sonra böyle ayakkabılarımızı yamardık. Bir süre daha böyle yenisini alana kadar idare ederdik arkadaşlarım.
İşte öyle arkadaşlar. Böyle ayakkabılarımızı yamadık. Yenisini alana kadar idare ederdik arkadaşlar. Öyle bolluk nerede eskiden?
Haydi, kutum sorlandı haydi.
Bu şekilde. Böyle işte arkadaşlarım, naylon ayakkabımızı da yamadık. Bir süre daha böyle idare ederdik eskiden işte böyle. Babamız yenisini alana kadar böyle.
Ha pancar yedi, yesin pancarını yedi.
Böyle işte arkadaşlarım, ayakkabımızı yamadık. Böyle yenisini alana kadar eskiden böyle idare ederdik arkadaşlar yamalı ayakkabılarla. Ondan sonra biz böyle büyüdük arkadaşlar. İdare etmesini bilirdik. Küçük şeylerle mutlu olmasını bilirdik. Şimdi ne bileyim bir değişik olduk. Tüketim toplumu olduk. Hiçbir şeyden mutlu olmuyoruz. Her şeyimizden çifter çifter olsa da, çok çok olsa da mutlu olamıyoruz bir türlü. Neden böyle olduk bilmiyorum. Bugünlük de böyle olsun arkadaşlarım. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kanalımı takip etmeyi, beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Hoşça kalın, mutlu kalın.
O da pancar. O da pancar. Hiç öyle yayma ha. Ya ya, pancar. Çekin orada.